Şanlıurfa gazetesine konuşan Ali Kama, Şanlıurfaspor köklü bir takım, çocukluk aşkımızdır ve Türkiye'nin her yerinde tanınmıştır dedi.
Çok durumumuz kötü değil. Son sekiz dokuz hafta yani e, ne kadar puan toplarsak toplayacağız ama ikinci yarıya fırtına kime eseceğiz diye düşünüyorum. Yani yeni transferler falan olacak. Yani takım yani üst falan üstte falan çıkacak yani. Yani hiç kimse endişe etmesin bence. Nasıl hoca yeni de yani topçular o kadar tanımıyor belki. Yani şans böyle topçular oldu. Yani atmayanlara atarlar değil yani. Golü kaçırdık sonra gol yedik işte moral bozuldu falan filan deyince işte mağlup olduk ama bu kötü günler geçecek. E, ortalama on veya sekizinci falan bitirdik de ama seneye daha bomba kim daha güzel bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Başarılı teknik tanınmış teknik bence e, takım da kampa gidecek bugünlerde. Daha iyi olacak diye düşünüyorum. Kesinlikle İrfan Buz kalacak ve e, ikinci, ikinci yarının başlarında takım daha güzel ve yeni transferler daha bomba kimi geleceğiz diye düşünüyorum. Şanlıurfaspor'un köklü bir takım. Çocukluk aşkımızdır. Yani her yani Türkiye'nin her yerinde tanınmış bir takımdır. Yani asansör takımı değildir. Yani herkes tanıyor. Yani nasıl desem daha güzel günler gelecek diye düşünüyorum yani.